Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'dan nasıl yani %100 kanıtlı karakter çıkarma taktiğini size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar az önceki hesabımdan şey çıkardım. Az önceki hesabıma arkadaşlar şey çıkardım, pem çıkardım ve Rico bir kutudan çıktı. Amber taktiği ben aslında o taktik Amber taktiğiydi. Yani ben çıkaramadım ama yaklaşık bende ne kadar vardı biliyor musunuz arkadaşlar? Gelin ödüllere. Bende ne kadar kutu vardı onu size göstereyim. Bu vardı arkadaşlar. 100.000'e kadar vardı arkadaşlar. Ondan sonra hiçbir şey çıkmadı bunlardan. Ondan sonra bir tane benim 1700'de bir tane kutum vardı büyük, açtım 3 yazdı, 18 lira verdi. Ondan sonra arkadaşlar ondan sonra 3 yazdı ya, birincisinden Rico çıktı, ikincisinden Pam çıktı arkadaşlar. Durun size göstereyim hatta. Evet arkadaşlar, girdik hesabımıza.
Hayır.
Arkadaşlar girdik hesabımıza. Size şimdi göstereyim arkadaşlar. Daha fazla %100 karakter kanıtlı istiyorsanız abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar işte 20'den ay kaçtım. Arkadaşlar 15'ten 20'ye kadar da açtım, hiçbir şey çıkmadı. Gelin. Abi şundan bir şey çıktı. Arkadaşlar göstereyim size. Şu kutudan bir şey çıktı. Arkadaşlar şundan çıktı, şundan. Gördüğünüz kutudan. Ondan çıktı arkadaşlar. 3 yazdı. Bir Rico verdi, bir de Pam verdi arkadaşlar. Arkadaşlar 1816 kupada Pam. Değil mi? Çok iyi bence. Arkadaşlar taktiği anlatayım size arkadaşlar.
Abi TikTok.
İşte arkadaşlar önce giriyorsunuz.
Arkadaşlar oyun oynuyoruz şu an.
Arkadaşlar giriyorsunuz yanlara. Böyle yapıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10 arkadaşlar 20, 21. İşte arkadaşlar 20'ye kadar tıklıyorsunuz, sonra deneme şeyine geliyorsunuz. Arkadaşlar sonra geliyorsunuz, şu ilk 4 robotu gördüğünüz ultisi öldürüyorsunuz. Kesinlikle ultisi yoksa taktiğiniz hiç işe yaramaz diye düşünüyorum. Videoyu atlatmadan izleyebilirsiniz. Çünkü bütün ayrıntılar çok önemli detayları. Çok önemli ipuçları var.
Etince verdi yine oraya kullanacak.
Arkadaşlar bu da kardeşim. Arkadaşlar Ne yapacaktım? Arkadaşlar geliyorsunuz. Ona vurmuyorsunuz. Bakın ben yanlışlıkla. Bunu gelip öldürüyorsunuz. Abi şu robotları ultili ultisi fark etmez öldürmeniz. Arkadaşlar.
O kadar tutu biriktirdik.
Arkadaşlar.
Bam.
Bakın. Arkadaşlar öldürelim. Sonra geliyorsunuz. Gelin. Şu robotun yanına. Sizi öldürsün. Bırakın, hiçbir şey yapmayın, öldürsün. Böyle öldürsün. Hemen öldürdüğü zaman çıkış yapın. Sonra gelin. Yani istediğiniz bir karakterle hesaplaşmada birinci olun. Birinci olduktan sonra gelin dükkana. Ay, gelin işte profil resimlerine. Arkadaşlar. Şunu yapın sizde varsa. Eğer yoksa tercihim şunu yapın. Gelin göstereyim. Arkadaşlar eğer sizde bu varsa bunu yapın. Eğer yoksa da şunu yapın. Arkadaşlar bakın. Şunu yapın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şunu yapın eğer bildiğiniz gibi. İşte ben pem yapacağım onu şimdi. Göster. Pem yapayım ben. Sonra isim renginizi beyaz yapın. Dükkana gelin. Kaynaklara gelin. Kaynaklara gelin. Buraya arkadaşlar. Abi nereye girdik? Arkadaşlar buraya gelin. Kaynaklara gelsen abicim. Buraya Joker yazın. Destekleyin ve kutularınızı açın. En az yani 1 mega 3-4 büyük kutunuz olsun. Ya kulübümüze de katılmak istiyorsanız yeni Şimşek arkadaşlar. Şimşek Tayfa Kulübü. Hadi görüşürüz. Bay bay.